Herkese merhaba, ben Çağrı Aksu. Uzun zamandır genç ve öğrenci arkadaşlardan staj konusunda kendilerine destek olmamız hususunda bazı talepler alıyorduk. Ve fakat tabii bu talepler hakikaten çok fazla ve tabii bizim bu taleplerle tek başımıza ilgilenmemiz imkansız. Dolayısıyla Data Science Earth sitesinde bir staj ilan panosu oluşturmaya karar verdik. Bu çok basit anlamda staj arayan arkadaşlarımın bir panoya ilan bırakması mantığıyla çalışıyor. Ben daha evvel bir tane örnek bir ilan yayınlamıştım. Ona birlikte bakalım istiyorum. E, tabii burada ilanınızı yayınlarken e, bir tabii görsel kullanabiliyorsunuz. E, ilanınızı e, yazarken de tabii ne aradığınızı ya da sizin kim olduğunuzu anlatan bazı e, bilgiler girmeniz gerekiyor ki insanlar size ulaşabilsinler. E, bunun dışında tabii e, buraya bu ilanı girebilmek için tabii Data Science Earth sitesine üye olmak gerekiyor. E, üye olursanız da e, tabii burada e, kendi e, user'ınızın, yani kullanıcınızın daha evvel Data Science Earth çatısı altında yapmış olduğu faaliyetleri gösterir bir sayfaya erişebiliyorsunuz. Tabii sizin e, staj ilanınızla ilgilenen e, firmalar ya da insanlar da bu sayfaya erişebiliyor olacak. Burada işte daha evvel yazdığınız yazıları, e, şimdilik yazıları, tabii ileride daha farklı şeyler de ekliyor olacağız. İnsanlar görebiliyor. E, bunun faydası tabii ki hani kuru kuru işte staj arıyorum değil de işte şunları şunları yazdım, şunlarla şunlarla alakalıyımı insanlara gösterebiliyor olmak. Çok temelde e, amacımız bu. E, şimdi bir uygulama yapalım beraber. E, mutlaka ki bilmeyen arkadaşlarım vardır. E, buradan öncelikle Data Science Earth sitesine giriyorum. data science earth nokta com.
Buradan arkadaşlar e, yazar olmam gerekiyor tabii ilk önce. E, sitede bir yani siteye üyelik yazar olmak şeklinde oluyor. Burada kendime bir kullanıcı adı belirliyorum. Mesela Çağrı Aksu sıfır bir diyeyim. E-posta adresimi giriyorum. Buraya da çağrı et com, adınız Çağrı, adınız Aksu. Kendime bir şifre oluşturuyorum. Ben tabii kullanıcı adımı gireceğim şimdilik e, örnek olduğu için. Yoksa siz tabii e, e, güvenli bir şifre oluşturun kendinize. Burada tabii e, üyelik sözleşmesini e, okumalısınız. Bu biraz uzun bir sözleşme ama işte hem sizin haklarınızı korumak hem de sitede bazı istenmeyen olayların olmasını engellemek için bunu bir şekilde okuyup kabul etmeniz gerekiyor ki siteye üye olabilirsiniz. Tabii onun dışında tabii kişisel verilerin korunumu kanunuyla alakalı da bir aydınlatma metnimiz var. Bu da mecburi olduğu için bunu da okumanız gerekiyor kesinlikle. Eğer kabul ediyorsanız orada yazan işaretleri şurayı işaretlemeniz yeterli. Daha sonra kayıt ol diyorsunuz. Bunu kaydetmeyelim. Ee, evet, password username'de eşleş, eşit olmamalıymış. Ben de sıfır bir sıfır bir daha ekliyorum. Kayıt ol diyorum. Sanırım bu sefer oldum. Okey. E, kayıt olduktan sonra e, buradan tabii profilimi düzenleyebiliyorum. İşte şurada herkesin görüneceği ad kısmında gerçek adımı yazıyorum. Burada e, çeşitli sosyal medya accountlarım varsa o. Şurada kendimle alakalı Türkçe ya da İngilizce e, bazı bilgiler girebiliyorum. Profilimi güncelleyeyim. E, tabii arkadaşlar şurada bakın bir staj ara e, kısmı var. Şurada da bir ilan oluştur kısmı var. Şimdi oraya geçelim. Burada aslında çok basit bir WordPress yazısı oluşturur gibi şuradan bir oluştur diyorsunuz. İşte şuraya mesela şöyle yazalım ya da ne yazalım işte Çağrı Aksu, e, diyelim ki İstatistik dördüncü sınıf Uzun dönem staj arıyorum. Tabi burada bu başlığı girdikten sonra da kendinizle alakalı ilgi alanlarınız olabilir. Mesela tabii ben çok deneyimli değilim bu konuda. Buraya tabii bir şeyler e, tabiri caizse sallıyor olacağım. <laughs> Evet, aslında tam anlamıyla öyle e, diyelim. Sınıf öğrencisiyim. Um, burada belirtmek istediğim mesela Python biliyorum. Orta seviye, e, işte çeşitli makine öğrenmesi e, yöntemlerini çalıştım olabilir. Ya da burada işte daha farklı ne özellikleriniz varsa. İstanbul'da ikamet ediyorum. Ediyorum ve staj yerimin de İstanbul'da olmasını istiyorum. Ee, onun dışında işte farklı beklentileriniz varsa yazın. Tabii burada e, ne kadar e, kendinizi anlatabilirsiniz o kadar iyi. İşte ne biliyorum, işte ben kimim, ne istiyorum, gelecekteki meslek hedefim ne gibi şeyler. Mesela ben Computer Vision çalışmak istiyorum. İşte bununla alakalı daha evvel işte çalışmalar yaptım. Nesne tespiti veya diğer şeylerle alakalı. Bunları yazmam lazım. Mesela işte YOLO üçte trafik levhalarının tespitine yönelik bir proje yaptım. İşte bir çalışma grubunun üyesiyim. İşte şu hackathon'a katıldım. İşte şu veri setleriyle çalıştım. Şu kursa katıldım gibi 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 çeşitlendirmenizde fayda var. Ee, sonrasında tabii bir görsel e, ekleyebiliyorsunuz. Ben mesela şunu ekleyeyim. Böyle sallamak amaçlı. Yani bir öne çıkan görselimi de belirleyeyim. Burada tabii başka sizin doldurmanız gereken pek bir şey yok arkadaşlar. Oraları ben de çok bilmiyorum. Çok da karıştırmayacağım şimdi. Ee, bunu taslak olarak kaydedebilirim. Taslak olarak kaydedersem daha sonra düzenlemeye devam edeceğim demektir. Ya da direkt yayınlayabilirim.
Ben bunu şimdi yayınlamış oldum. Hemen şuradan bir bakayım. Staj ilan panosuna tıklayayım. Heh, evet, şurada gördüğünüz gibi görünüyorum. Ee, burada tabii insanların e, size erişmesi için e, sosyal medya accountlarınızı bırakabilirsiniz. Ee, onun dışında tabii böyle telefon numarası falan, e, tabii bu bir internet, herkese açık internet alanı olduğu için çok tavsiye etmiyoruz. Ama mail adresi olabilir. E, ama bence tabii en güvenlisi mail ya da sosyal medya accountları. E, onun dışında e, burada tabii insanların e, sizin ilanınıza verdikleri tepkiler var. Buradan da ilanınızda görenlerin e, ilanınızla alakalı düşüncelerini anlayabilirsiniz. İşte mesela çok kötü notlar aldıysanız e, işte belki ilanınızı düzeltme yoluna gidebilirsiniz. E, tabii bu platformda şu an tabii üyelerimizin sadece yazıları görünebiliyor. Ama tabii biz Data Science Earth olarak çok farklı konularda çok farklı e, çalışmalar yapıyoruz. Eğer tabii ben bu account'ta burada bir yazı yazmış olsaydım tabii ki bu da burada görünmüş olacak idi. E, genel mantık şu aslında: e, veri bilimi, makine öğrenmesi, işte ya da veri mühendisliği, istatistik vesaire gibi konumuzla alakalı e, staj yeri arayan arkadaşların böyle biraz işini kolaylaştırmak istiyoruz. E, işte tabii e, hani tabii bu işin bir garantisi elbette ki yok ama bir faydası olacağını düşünüyoruz. E, umarım sizin de işinize yarar. Teşekkür ederim.